Değil bozuk değil. Cahil. He? Cahil oğlum cahil.
Bak biz çekiyoruz. Yap bakayım biz. Zaten devlet adamıyız.
Katılaştı ama bu boya gene.
Su, su dök, su var içinde.
Ya getiriyor. Dök dök su dök.
Dök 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 su dök.
Ben oralara kadar mı koyacağım bayramı?
Çok az Remzi, çok değil ha.
Mahallede temizlik çalışmaları devam ediyor. Mahallemiz komple boyanıyor.
Fiyatlar gelecek dediniz ama gelmedi. Ağaç olduk kaldık. Saati bekliyorum. Saati bugüne kadar yaptım. Hadi. O ben yapsam. Nerede? Aa, oraları buraya boyuyorsunuz. Tamam. Teşekkür ederim.
Ama arabayla. Kadının götünü çiziyorlar. Kadının götünü. Üstüne boyası. Bak ne kadar güzel yapıyorlar. Bak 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 bak. Bak. Oo, birden kalktı.
Aynı renkten böyle aşağıya böyle böyle boyayacağız.
Nereye boyayacağım?
Şu ayaklara dokundurmuyorsunuz, unutmayın. Şu alt kısmı yapacağız.
Tamam. Ben de boyayayım böyle.
Evet, sen de böyle bu tarafa doğru bundan kullan. Ama çok e,
Çekil bak böyle boyayacağım.
Çekiyor.
Çelik kale. Şimdi şimdi boyuyorum.
boyuyorsun.
Kadının üstüne
Aşağı doğru oğlum, çömelerek yap.
Bunlar boyamayı. Korktu belli. Yavaş yavaş. Batır yavaş yavaş. Öyle. Gel gel. Batır yavaş yavaş. Senin elini boyamış. Boyayacağız sıra, sırayla. Hadi. Hadi. Alın.
Burada tabii romanların o özgürlük duygusu, neşe, ondan sonra eğlence, böyle çok renklilik, bunları o resimlerde böyle bir vermeye çalışıyoruz. Eğlenceye yönelik resimleri duvarlarda onlara böyle yansıtmaya çalışıyoruz. Romanların zaten içgüdüsel bir sanata yatkınlıkları var. Akşam başladık çalışmaya. Ee, çok mutlu oluyorlar, çok seviniyorlar. Bu evlerin yeniden böyle bir e, görsel şeye dönüşmesi, işte e, dekoratif bir etkinin onlara böyle hoş bir e, görüntü vermesi onları çok mutlu etti. Biz böyle e, her hafta sonu e, yayılacağız. Yani Roman Mahallesi'ni bayağı böyle bir e, açık hava müzesi diyelim, açık hava müzesine çevirmeye çalışacağız. Onlar zaten doğal olarak e, katkı sağlıyorlar. E, bize nasıl yardımcı olacaklarını şaşırıyorlar. İşte dün de biri merdiveni tuttu, öbürü fırçayı getirdi, öbürü kalemleri getirdi, öbürü başka bir şeye ihtiyacınız var mı? E, bu şey seferberlik de e, beni çok mutlu ediyor. Figüratif çalışacağız biz. Çünkü e, Halk daha çok figür seviyor. Yani insanı görmek istiyor. Öyle olunca biz de tabii doğal olarak e, insan figürü üzerinden yoğunlaştık. Çocuklar çok önemli burada. O çocuklara yönelik e, bir takım görüntüleri yapmaya çalışıyoruz. Hatta bizzat kendileri de poz vermek istiyorlar, dolanıyorlar. E, öyle olunca bir de tabii şey var. Bu görüntüleri belirlerken, bu resmi belirlerken, belirlerken onları hayata bağlayan, onları biraz da olsa teşvik eden görüntüler olsun istiyoruz.
Bu değerli çalışmada özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza hakikaten şükranlarımızı sunuyoruz. Ee, bu önemli bir çalışma. Göstermiş olduğu hem lojistik olsun hem de e, ekipmanlar açısından da çok kıymetli destekleriyle. Burada önemli olan şehrin buna sahip çıkması. Bu işin sürdürülebilirliği açısından tüm e, Mersin'i buraya davet ediyorum. Onlara sahip çıksınlar.
Belediye başkanımız ve dernek başkanımız, başkanımız birlikte bir çalışma sundular bizim için. Sokağımız renklendi. Hanımlarımız burada çalışıp bir şeyler elde etmeye çalıştı. Böylece bizim mahallemiz, sokağımız canlandı. Dernek başkanımıza ve belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir imkan sundukları için çok teşekkür ediyoruz.
Çok memnun kaldık. Etkinliklerimiz oluyor işte. Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Vahap Seçer'e çok teşekkür ediyoruz bize bu şeyi sunduğu için, yardımları için. Çok memnun kaldık.